Yoga Plus'a hoş geldin. Ben Esra. Bu derste e, bedenin farklı bölgelerini izole ederek o bölgedeki her uzvu merkezlenmeye, sıkışmaya davet edeceğiz. Ve ardından yavaşça bırakarak genişleme, rahatlamayı deneyimleyeceğiz. Dilersen bunu sırt üstü yere uzanarak da yapabilirsin. Benim gibi ayaktaysan hafif dizlerini yumuşat şimdi. Omuzlarını rahatlat. Ve önce yüzümüzle başlayalım. Şimdi yüzünü yavaşça sıkmaya başla. Öyle ki her şey ortaya, merkeze doğru küçülüp sıkışsın. Ufak ufak titremeler olabilir. Ağzının içini bile sık. Ve sonra yavaşça onu rahatlatmaya başla. Sen rahatladıkça açılma, genişleme halleri de peş peşe geliyor. Fark et. Aynen. Ve sonra tek kolunu al şöyle. Önce bak bir rahat mı diye. Ve sonra el parmaklarından başlayarak sıkıştır. Yavaşça alt kolun, dirseğin, üst kolun, omzuna kadar her şey ortaya doğru toparlansın. Sık sık sık. Ve nefes bırakır gibi yavaşça bırak. Aynen. Sanki havada böyle genleşen bir maddeymişçesine kolun. Rahatlamasına izin ver. Fark et diğer kolunla nasıl bir fark var arasında. Ve şimdi diğer kolunu uzat. Yine böyle el parmaklarından başlayarak sıkıştır. Hatta yumruk bile yapabilirsin. Bileğin, alt kolun, dirseğin, kolun ve omzuna kadar her şey sanki merkezleniyor, küçücük oluyor. Ve sonra yavaşça nefesini de bırakırken ah, oh, çözül. Bir genleşme hali. Yes.
Uf. Aynı hareketi şimdi üst bedene getirelim. Gövdemize getirelim. İstersen bunun için de böyle sanki çişini tutar gibi içten bir yerden sıkıştırmaya başla. Karnını toparla, sırtını sık, göğsünü iyice küçült, küçült, küçült. Tut. Ah, yavaşça bırakmaya başla. Aynen. Bıraktıkça sen açılmaya yer tanıyorsun, fark et. Ah. Nefeslen. Ve buradan aşağıdan yukarıya doğru devam edelim seninle. Önce şöyle bir ayağını öne doğru adımla ve o ayak parmaklarını yere yayarak ve yeri kavrayarak sıkıştırmaya başla. Aynen. Oradan gelen toparlanmayla, tutuşla dizin, dizinden kalçana yükselen bir tutuş olsun. Sanki diğer ayağın boşta. Öyle sık, taş gibi olsun bacağın. Aynen. Ve şimdi ağırlığını diğer ayağa taşırken izin ver. Adımladığın bacağında yavaşça çözülsün, rahatlasın, genişlesin. Hatta birazcık şöyle sallayabilirsin. Yes. Ve yine ayak değiştirebilirsin. Bunu böyle tek bir hareket gibi yapalım hadi. Topuğumu önce değdirdim. Ayak parmaklarım yere değdiği an sıkıştırmayı başladım. Tutuyorum. Her şeyi merkeze davet ediyorum. Bacaklarımın arkası, önü, içi, dışı sanki küçücük bir kalıba dönüşüyor. Öbür ayağım boşta, yere değebilir de sorun değil. Tut, tut, tut. Ve ağırlığını aktarırken yine o tuttuğun ayağı rahatlat, özgürleştir. Ah.
Ve son olarak merkeze geldiğinde tüm bedeni sıkıştıralım şimdi. Sanki küçücük bir forma dönüşür, daralırcasına her şeyi aynı anda, yüzünü bile sıkmaya başla. Karnın, gövden, kolların, bacakların ve ah, yavaşça açıl. Ah, genişle. Ah, ferahla. Güzelce uyardık bedeni. Umarım hoşuna gitmiştir. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.